Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere KARMAVERSE Airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar, KARMAVERSE Airdrop'unda çeşitli görevler yaparak bizler buradan kutular açacağız. Bu kutuları sistem aktif olduğu zaman, yani KARMAVERSE oyunu aktif olduğu zaman bizler buradaki kutularımızdan çıkan envanterleri bizler Marketplace üzerinden satacağız. Veyahut da bizler de bu oyuna dahil olup buradaki kutulardan çıkan envanterlerle birlikte oyuna dahil olabileceğiz. Hemen videonun açıklama kısmında arkadaşlar vereceğim linkten sizler de isterseniz dilerseniz platforma katılabilirsiniz. Şu an platforma nasıl üyelik gerçekleştireceğinizi anlatmak istiyorum. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mavi login sekmesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra Already Account Login diyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra Get Code sekmesine tıklıyorsunuz. Mail adresinize gelen get yani kodu buraya yapıştırıyorsunuz ve arkadaşlar login sekmesine tıklıyorsunuz. Ve ardından arkadaşlar MetaMask yani Polygon ağında MetaMask'ımıza bağlanıyoruz. Ve buradan gerekli imzalarımızı veriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada mail adresimle ve MetaMask Polygon ağımla bağlanmış oldum. Şimdi bizler burada neler yapacağız bu kutuları alabilmek için? Burada arkadaşlar sizlere günlük claim veriyor. Günlük claimlerde sizlere bir x1 yani bir adet arkadaşlar kutu veriyor. Buraya günlük tıklıyorsunuz. Buradan günlük bir adet kutunuzu açıyorsunuz arkadaşlar. Ve kutu açıldıktan sonra sizlere arkadaşlar bir adet kod verecektir. Bu kodları ister telefonunuza veya ister bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Ya da web sitesinin aşağı kısmında yer alan bölümde zaten kodlar hani orada görünecektir. Bunları size videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Ve burada arkadaşlar referans bölümü var. Arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu davet ettiğiniz zaman burada her referansınız için arkadaşlar bir tane kutu alacaksınız. Ve şöyle aşağı inelim.
Burada Twitter sayfalarına katıldığınız zaman arkadaşlar bir adet kutu alacaksınız. Ve tabii ki bu kutuların içinden de kodlar çıkacak. Ve Discord kanallarına katıldığınız zaman arkadaşlar burada gene size kod verecek, kutu verecek. Ve aynı zamanda Telegram kanallarına katıldığınız zaman arkadaşlar yine aynı şekilde bir kutu veriyor. Hemen şöyle bir aşağı doğru bir inelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim açmış olduğum kutular var. Bu kutularda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada kodlar var. Bu oyun platformu arkadaşlar, yani KarmaVerse platformu aktif olduğu zaman arkadaşlar buradaki kodları girip dediğim gibi ister Marketplace'te satabileceğim veyahut da ben de KarmaVerse platformuna dahil olup ben bu oyunu oynayıp arkadaşlar hani Play to Earn şeklinde kazanabileceğim. Ve buradaki oyunda arkadaşlar şöyle söylemem gerekirse Polygon ağı üzerinde olacağı için arkadaşlar hani küçük bir fee ücretleriyle beraber bu oyunu oynayabileceğiz. Ama bizim amacımız sadece burada airdrop'a katılmak ve dilerseniz burada çıkan envanterleri hani marketplace'inde satıp nakite çevirmek olacaktır. KarmaVerse arkadaşlar Metaverse üzerinde desteklenen bir oyun platformu olacak. Burada da zaten banner kısmında oyunun karakterlerini falan görüyorsunuz. Bizlere arkadaşlar burada açtığımız kutularda NFT'ler dahi çıkabilir. Yani güzel NFT'ler, hani fiyat edebilecek NFT'ler çıkabilir. Hani bu konuda da bilginizin olmasını istiyorum. Dediğim gibi bizim amacımız zaten burada airdrop'tır. Bu KarmaVerse platformu açıldıktan sonra arkadaşlar tekrar bir ikinci video ile birlikte sizlere gerekli anlatımları yapacağım. Buradaki envanterleri, kodları nasıl yazacağız ve kutuları nasıl açacağız, nasıl aktif edebileceğiz veyahut da KarmaVerse oyununu nasıl oynayacağız veyahut da Marketplace'inde buradaki elimizdeki envanterleri nasıl satacağız hakkında bir video olacaktır. Videonun açıklama kısmında vereceğim linkten arkadaşlar dilerseniz sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de sizlere KarmaVerse platformunun airdrop'unu anlattım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.